Herkese merhaba arkadaşlar. Kim Ulan Bu Homo Sapiens serisinin dördüncü bölümüyle yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere sürpriz bir konuğum olacağını söylemiştim. Kendisi şu an yayında. Hacettepe Üniversitesi Felsefe Bölümü mezunu ve dokuz Eylül Üniversitesi'nde felsefe alanında yüksek lisansına devam eden Nurcan Etik bizlerle. Merhaba Nurcan, yayınıma hoş geldin. Davetimi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim.
Merhaba Hasan, beni davet ettiğin için asıl ben teşekkür ederim.
Ee, yüksek öğreniminin yanında bir de ekofeminizm ve antroposen alanında çalışmalar da yapıyorsun. Sorulara geçmeden evvel bunlardan biraz bahseder misin bizlere?
Evet, çalışmalarımızı yürüttüğümüz bir araştırma grubumuz var. Ee, Ege Üniversitesi Antroposen Araştırma Grubu.
Ee, pekala, bu araştırma grubunuzun amaçları ve çalışma yöntemlerinden de biraz bahseder misin?
Antrok, e, disiplinler ötesi bir oluşum. Farklı çalışma alanlarından araştırmacılarla ekolojik krizi sosyal, politik, kültürel ve e, tarihsel boyutları ile analiz etmeye ve çözümler üretmeye çabalıyoruz. Ama her şeyden önce bu araştırmaları birbirimize ve doğaya olan sorumluluk bilinciyle yürütüyoruz.
Pekala, ben de heyecanla sosyal medyadan çalışmalarınızı takip ediyorum. Hatta senin yazına da oradan ulaştım. Arkeoduvar'ın Jeolojik Fail başlıklı on ikinci sayısı antroposeni farklı dallardan ele alıyordu. Fakat benim dikkatimi çeken yazılardan biri de senin Kim Bu Yüce Antropos başlıklı yazın oldu. Çünkü ben de bu seriye Kim Ulan Bu Homo Sapiens diye sorarak başlamıştım. Bu bağlamda senin baktığın perspektiften e, seriye yeni bir bölüm hazırlama fikri aklıma yattı. Neyse, fazla tıraş yapmadan heyecanla sorulara geçmek istiyorum.
Pekala, geçelim.
Ben yazını okurken açıkçası fark ettiğim bazı şeyler oldu. Senin yazında dikkat çektiğin e, eril tahakkümün aslında günümüzde erkek bireylerin de yaşamını kısıtlayan, zorlaştıran, eve giderken ikide bir alsam mı kendime diye sorunca canavar gibi zihnimizi saran bir kasvet. Ve hatta yazından sonra baktığım bazı araştırma sonuçlarının da söylediği üzere erkek intihar oranlarının inanılmaz yükselişi, yanlış evlilik referansları, giderek gereksizleştiğini fark ettiğimiz maskülenitenin açtığı boşluklar, ilkel dışavurumlar ve özellikle kadınlar ve birçok alanda işte mahalleden siyasete kadar şiddetle dolmaya başladığını görüyoruz. Bu arada bir tırnak açıp düzelteyim. Maskülenitenin gereksizleşmesi yanlış anlaşılmasın. Hep gereksizdi. Fakat bugün kadının kendini toplumda inşası üzerine fark edilmesi diyerek parantezi kapatayım. Sonuçta içine doğduk bir sistemin ve tespitler yapıyoruz onun üzerine. Neyse, uzatmadan bize öncelikle ekofeminizm hakkında bilgi verir misin? Ve tahakküm, ilişki, tahakküm ile ilişkisi üzerine neler söyleyebilirsin?
Ee, <clears throat> öncelikle ekofeminizmi kısaca tanıtayım o zaman. Ekofeminizm, kadının ve doğanın aynı ve belirli bir özne tarafından tahakküm ve hiyerarşi altına alındığını belirtir ve ikisinin kurtuluş mücadelesinin birlikte verilmesi gerektiğini ifade eden bir kavram ve harekettir.
E, bu kavram ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Fransız yazar, çevre ve işçi aktivisti François de Bonne tarafından ortaya atılmıştır. Senin de söylediğin gibi bu tahakküm tek bir cinsiyetin üzerine kurulan bir tahakküm değil. Hatta sadece cinsiyet üzerine kurulan bir tahakküm de değil. Bir tarafta tahakküm kuran bir özne var. Ee, karşısına aldığı her şeyi nesneleştiren, kendine tabi kılmaya çalışan, e, örneğin kadını, erkeği, ağacı, hayvanı, bitkiyi vesaire. Yani bin dokuz yüz yetmişlerden beri yapıla gelen ekofeminist çalışmalarla biz bu öznenin eril, kuzeyli, batılı, statü sahibi beyaz erkek olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız.
Ama şimdi böleceğim. E, senin de yüce antropoz, tırnak içinde antropoz olarak tanımladığın bu özne, bu bahsettiğin özne mi öyleyse, doğru mu anladım?
Evet, tam olarak o. Ee, şöyle ki antroposen insan çağı anlamına gelmekte. Özellikle son elli yılda insan edimlerinin sebep olduğu değişimler bizi bugün içinde bulunduğumuz krizler çağına sürükledi. Antroposendeki antroposun kim olduğunu tanımlamak, neye karşı ve nasıl mücadele edeceğimizin bilgisini edinmemizi de sağlıyor aynı zamanda. Ben de burada, e, ekofeminist bir perspektiften bakarak tahakküm öznesini tanımlamaya çalışıyorum. Ve bu özneye karşı bir anlayış, bir görüş geliştirmeye ve hatta mücadele etmeye çalışıyorum diyebilirim. E, bu bağlamda bu tahakkümü ortadan kaldıracak bir alan açıyor bize ekofeminizm. Bugüne kadar gelen hiyerarşik ontoloji anlayışının yerine ilişkisel bir ontoloji öneriyor. Bu da kısaca şu demek: İnsan doğadaki en üstün varlık değil ve, e, insan türündeki erkek de en üstün cins değil. Aksine bizler kadın, erkek, L G B T artılar, bitkiler, hayvanlar, dağlar, dereler, artık aklınıza gelen tüm unsurlarla hiyerarşik olmayan yatay bir düzlemde ilişki içerisindeyiz. Varoluşumuz, e, bugüne dek öteki olarak adlandırılan varlıkların varlığına dayalı. E, bugün biliyoruz ki ağaçları kestiğimizde yağmurun oluşmayacağını, bunun kuraklığa neden olacağını, e, bunun da gıda krizlerini doğuracağını biliyoruz ve hatta, e, yaşıyoruz da. Ekofeminizm bize aslında tüm bu unsurlarla birlikte kendimizin de bu doğanın parçası olduğumuzu hatırlatıp buna göre yaşamamız gerektiğinde ısrar ediyor. Çünkü ekolojik olarak geri dönülemez krizlerin eşiğindeyiz ve hatta bazılarında, e, bu eşikleri aştık.
Peki <laughs> yani her şey bu kadar zor olmak zorunda e, değildi, değil mi sevgili Nurcan?
Evet, e, hatta bu bir zorunluluk değil bir seçimdi. E, tarih boyunca pek çok farklı biçime evrilen e, yüce antroposun seçimiydi.
O zaman şöyle soracağım. Tarihsel bir izlek çıkaracak olursak Neolitikleşme ile birlikte ana ve ata kültü üzerinden bazı önemli kırılmaların takibi ve tarihe dağılımlarına baktığımızda örnekse Neolitik insanın ölü gömme ile ölü sergisiyle kendini var ettiğini görüyoruz. Tarım toplumlarının toprağın geri getiren, doğuran ilişkisiyle kadını ilişkilendirmesi ve ana kültünün doğmasına neden olur ki toplumsal rol gereği yaşlanıp işlevsizleşen erkek bireyler avcılık yapamayınca evde bir işin ucundan tutmak yerine belki anlatı geleneği üzerinden bir tahakküme başladı. Belki bu yüzden büyükler hala toplumlarda çok sevilir çocuklar tarafından ya da saygı duyulur. Bunu ilk kırılma olarak alabiliriz. Ve sonra bunun üzerine oluşan kentler, toplumlar ve erk kavramının ideolojik aygıtları hayatımıza giriyor ki bugün dahi hayatımızda. Buna ek olarak bu kırılmalara ekofeminizm bağlamında sen neler eklemek istersin Nurcan?
Ee, bu kırılmaların en önemlilerinden birini e, Batı felsefesinin başlangıcında görebiliriz diyebilirim. Yani Platon'da. Biyolojik bilgisizliğimizden kaynaklı senin de bahsettiğin gibi kadının doğurganlığına atfedilen mistik bir tavır var. Yani e, kadın bedeni kutsal görünürdü doğurganlığından ötürü. Bu daha sonraları yine biyolojik bilgisizliğimizden ve erkeğin belki de güç istencinden ötürü tam tersi bir anlayışa evriliyor. Örneğin Platon'un Şölen diyaloğunda şöyle görüyoruz bunu. Kadının doğurganlık gücü erkeğe veriliyor. Zihinle, akılla doğurmanın, akılla üretmenin esas doğurma olduğu iddia ediliyor. Üstelik e, bunu bir kadından dinliyoruz biz. Sokrates'in öğretmenim dediği Diotima'dan. Ee, burada beden ile doğurmanın bayağılığı kadına ait olan bir şey olduğu ve önemsiz olduğu dile getiriliyor. Böyle bir doğurmanın peşinden koşan erkeklerin de bayağı olduğu ifade ediliyor. Akıl ile doğurmanın ise esas ölümsüzlüğü getirecek olan ve hakikati bulacak olan doğurma olduğu iddia ediliyor. Ve bunu yapabilen bir erkek ile bir başka erkeğin düşüncesinin karşılaşması.
Pardon, ben burada bir kez daha böleceğim. Öyleyse şöyle diyebilir miyiz? İdealar kuramına göre Platon'da idealar dünyası, akılla kavranabilen dünya, yani erkeğin kavrayabileceği bir dünya iken kopyalar dünyası bayağı olan, yani görünen dünya, kadınla eşleştirilen bir dünya diyebilir miyiz?
Ee, Platon'un metinlerinden hareketle <clears throat> hakiki dünya olan idealar dünyasının ancak erkekler tarafından ya da erkek gibi olan kadınlar tarafından kavranabileceğini söyleyebiliyoruz. Örnek vermek gerekirse Platon'un metinlerinde geçen iki kadın, yani Diotima ve Aspasia, eril bir bakış açısından dolaylı olarak konuşturulur. Burada dolaylı diyorum çünkü aslında orada doğrudan konuşan Diotima ya da Aspasia değildir. Platon ya da Sokrates üzerinden bunu bize aktarır. Ee, bunun sonucunda da şunu diyebiliyoruz aslında. Platon felsefesini evrenselleştirmek için bence bilinçli olarak kadın düşmanı söylemlere sahip kadınları metinlerine kabul ediyor. Yoksa yani e, kolay mı Platon'un metinlerine girebilen bir kadın olmak? E, şimdi başa dönecek olursak idealar dünyası akılla kavranırken kadın burada görünenler dünyasındaki doğa ile eşleştiriliyor. Fakat orada bile kadın doğayı taklit eden olarak karşımıza çıkıyor doğurganlık açısından. Zaten ideaların bir taklidi ya da kopyası olan doğa, kadın tarafından ikincil bir taklide uğrayıp hiyerarşide daha alt bir konuma indirgeniyor. Yani kadının doğurganlığı zaten taklit olan doğa ananın bir kez daha taklit edilmesi şeklinde karşımıza çıkıyor. Şuna da değinmek istiyorum burada Hasan. Bu noktada e, Diotima ve Aspasya'dan ve farklı birkaç sebepten de ötürü ki bağlam dışı kalacağından dolayı oraya girmeyeceğim. Platon'u bir öncü feminist ve eşitlikçi filozof olarak değerlendiren okumalar var. Fakat az önce saydığım sebeplerden ve daha da çoğaltabilecek başka sebeplerden ötürü Platon tam aksine kadın düşmanı bir filozoftur. Ve bu aslında döneminden kaynaklanabilir diyebilirdik. Fakat felsefesini temellendirdiği önemli taşıyıcı sütunlardan birisi burası. Ve bu kendisinden sonra gelen tüm Batı felsefe geleneğini ve e, Hristiyan geleneğini de etkilemiştir. Bu etki de bugün hayatlarımızın üzerinde oluşan tahakkümün en önemli sebeplerinden birisi.
Bir dakika, bir dakika. Peki bunun ekolojik krizle, antroposenle ilişkiniz, ilişkisini sen nerede görüyorsun? Peki nükleer gelişmeler, sanayi devrimi, hızla gelişen teknoloji, etrafımızı saran toplumsal roller kabusu, tüm bunların etkisi de Platon mu?
Ee, hayır tabii ki. Yani bunların tamamının etkisi Platon diyemem. Bu kadar iddialı bir cevap vermeye ya da günah keçisi bulmaya da çalışmıyoruz. Sanayi devriminden sonra insanın bıraktığı izlerin yükselişi söz konusu, evet.
Bu noktada antroposenin başlangıç tarihi konusunda da tartışmalar var. İşte bazıları e, sanayi devrimi olduğunu söylerken bazıları nükleerin kullanımını işaret ediyor. Fakat modern bilimin sonucunda ortaya çıkmış endüstriyelleşme bir anda ortaya çıkmış bir olgu değil. Bizi bu noktaya taşıyan düşünsel yapılarımız var tarih boyunca. E, işte bu noktada örneğin erkek kadın, kültür doğa, e, akıl beden gibi Batı felsefesinin hiyerarşik ve ikili düşünce yapıları pratikteki yaşamımızı, e, gündelik hayatımızı, ne bileyim bilim yapma şeklimizi, toplumsal cinsiyet normlarımızı, hukuksal yapımızı, ekonominin algılanma şekli gibi yani aklımıza gelebilecek daha pek çok şeyi etkiliyor. Eğer bir tarafta tahakküm kuran bir özne varsa diğer tarafında da üzerinde tahakküm kurulan bir nesne vardır. Eğer siz bir özneyi e, hakikate erişecek olan olarak hiyerarşide en üst noktaya koyarsanız bu tahakkümü meşru da kılmış olursunuz. Dolayısıyla bu düşünce izlerini takip ederek kendinizden sonra gelen kuşaklara bugün içinde bulunduğumuz yıkımı yaratmaları için zemin hazırlamış da olursunuz. Tarihte e, bence söz söyleyebilen, sesini duyurabilen herkes belli bir biçimde sorumludur. Yani böyle bir eleştirinin karşısına hemen şöyle bir karşı eleştiri yapılıyor bu arada. E, buna günümüzden bakarak e, bunu değerlendirmemeliyiz. Kendi koşulları içinde değerlendirmeliyiz herkesi gibi. İyi güzel, öyle değerlendirelim. Değerlendirelim de peki bir gün biz de geçmişte kendi koşullarında yaşayanlar olarak kalmayacak mıyız? Yani bugün ne söylediğimizden ya da ne söylemediğimizden, ne yaptığımızdan ya da ne yapmadığımızdan sorumlu değil miyiz? Bahsettiğim bu karşı eleştiri bana biraz örtük de olsa kendi edimlerimizin bir savunması gibi geliyor. Ee, şimdi toparlamak gerekirse yani Neolitikleşme ile inanç veyahut da çevre ile kurulan ilişkiler bağlamında gelişen kült sistemleri, antik dönemde insanlığın düşünce tarihine damga vurmuş Platon ve onun felsefesi, buradan hareketle ortaya çıkan Batı felsefe geleneği ve Kartezyen düşüncenin sonucunda gelişen modern bilim anlayışı. Burayı bu arada biraz açmak istiyorum çünkü bu anlayışta bir sorun var. Ee, burada da hiyerarşik model karşımıza çıkıyor. İndirgemeci modern bilim kendini tek gerçek bilim olarak dayatıyor. Bu bilim türünü yalnızca e, işte tırnak içinde uzmanlarının yapabileceği bilim türüne dönüştürüyor ve öteki bilgi ve bilme biçimlerini ve bu bilgiyle hayatlarını sürdürenleri bu e, tırnak içinde gerçek bilim alanından dışlayarak yeni bir hiyerarşi biçimi yaratıyor.
Bu indirgemeci modern bilim anlayışı insanı doğanın bir parçası olarak gören değil, doğanın efendisi olarak gören bir anlayış. Ve bunun sonucunda da doğa ve insan olmayan her ne varsa sanki e, insan için varmış gibi tavır takınarak bizi bugünkü krizlere sürüklemiştir diyebilirim.
Ben de teşekkür ederim. Ağzımı açık dinliyorum. Sen, sen anlatırken de kendi görüşümde bazı boşlukları dolduruyorum. Aklıma şöyle bir şey takıldı. Yaptığımız bilimi bile etkiliyor dediğinde içinde bulunduğumuz bilimsel akvaryumu da yeniden gözden geçirdim ve şunu düşündüm. Yaşadığımız toplumlarda, yönetim biçimlerinde aslında içinde olduğumuz bu tahakküm sisteminin bilimsel ya da modern eril kostümü giymiş birer türevleri gibi geldi bana. Bu bilim ve modernizm teraneleri de onun birer aygıtları gibi distopik bir yere itti beni. Neyse, çok konuyu dağıtmadan son sorumu sormak istiyorum Nurcan. Ben e, bundan yıllar yıllar evvel idealist bir öğrenciyken henüz oradan buradan bir şeyler okurken şöyle bir şey denk geldim. En erken kapların, seramiklerin üzerindeki izlerin el izi analizlerinin kadına ait olduğunu saptanması sonucunda çamura, yani çamurdan olana, yani adama, aslında Adem'e şekil verenin, can verenin kadın olduğuna dair keyifli bir çalışmaydı. Buradan hareketle sözlü ve yazılı gelenekte ve onların alegorisi bugünkü dinlerde gördüğümüz işte Athena veya Meryem gibi kişileri aynı eril söylemin birer görüntüsü gibi. Çünkü bakireler, bilgeler ya da savaşçılar Lilith gibi ya da Hekate gibi ya da Medusa ya da Demeter ya da Kübele gibi toprak altı ile ilişkili karanlık değiller. Hatta tarihe, sanata, bilime, etraftaki kurumlara, dairelere, sistemlere bakınca dahi eril özne dediğin tahakküm aygıtını kafamın içine kadar her yerde görüyorum. Her neyse, uzatmadan yalnızca akıl yürütme bağlamında seni de çok zorlamadan tüm bu süreçleri yeniden yazacak olsan neler söylerdin bize diye sormak istiyorum.
Yani keşke yazabilseydim Hasan. Ee, ama aslında feminist tarih yazımı böyle bir amaç da taşıyor. Çünkü bugünkü kadınlar olarak şunu çok iyi biliyoruz. Ee, bu ana akım tarih bizim tarihimiz değil. Ya da bir felsefeci olarak felsefe tarihine ait hissetmediğimi de belirteyim. E, lisans eğitimi boyunca sürekli erkek filozofları okumak zorunda bırakılıyoruz. Ya da o eril bakış açısından felsefi tartışmaları yürütüyoruz. Fakat bu benim özelimde bir kopuşa neden oldu. Aidiyetlik hissetmediğim bir felsefe tarihi, e, bir bilim tarihi, ne bileyim bir tıp, bir hukuk ya da genel olarak bir tarih.
Dolayısıyla tarihi feminist bir perspektiften yeniden yazmak zorundayız. Yazıyoruz da. Fakat bu şu demek değil. Kadınlar en başta güç sahibi olanlar olsaydı her şey güllük gülistanlık olurdu gibi bir şey söylemiyoruz. Eleştirel bir ekofeminist perspektiften herhangi bir tahakküm öznesinin yine benzer olaylara ya da olgulara yol açacağının farkındayız. O nedenle erkeği o tahttan indirip e, yerine kadını getirmeye de çalışmıyoruz. Biz e, tahtın ortadan kalkması gerektiğini savunuyoruz. Tahtın olmadığı mekanı insanlar ve insan olmayanlarla birlikte paylaşmamız gerektiğini savunuyoruz. Bunun yollarını arıyoruz. Son olarak şunu da belirteyim. Ee, Yüce Antropos gibi bir sıfat kullanma nedenim de suçluyu suçsuzdan, sorumluyu sorumlu olmayandan ayırma amacı taşımamdı. Bütün insanlar bu krizde suçludur diyemeyiz tabii ki. Yani hayır, bütün insanlar suçlu değil. Bütün topluluklar ya da bütün erkekler de suçlu değil. Belirli bir özne, yani tahakküm öznesi suçlu ve sorumlu. Fakat e, artık hepimiz bir şeyler yapmak durumundayız. Hepimizin suçu olmasa da. Çünkü hem insanlar hem de insan olmayanlar olarak sonuçlarını maalesef hep birlikte yaşıyoruz.
Maalesef demeyelim ama bugün sosyal medyada, orada burada haberlerde dillere pelesenk olmuş, hatta kitlelerin afyonu durumuna gelmiş şu sorunun. Başka bir yolu yok mu be kardeşim deyip sığ yaşamlara geri dönenlerin, çiftçiyle mühendisi bir araya getirecek platformların aslında işin aslı o Sapiens'teki bilmek eyleminin eğer bir meleke yarayacaksa hakikaten ancak kendini bilmek olduğunu ekofeminist bağlamda bu kadar güzel ve anlaşılabilir anlattığın için tekrar teşekkür ederim Nurcan. Ağzına yüreğine sağlık.
Ee, ben çok teşekkür ederim Hasan. Başka bir yolu var. Başka bir hayat mümkün.
Başka bir yolu mümkün.
Evet.
Teşekkürler tekrar. Ee, bu arada bu yayında Kreosus bağışçılarını saymadan kapatacağım. Ama destek vermek isteyenler Kreosus üzerinden Almaşık hesabındaki seviyelerden beni destekleyebilirler. Kapatmadan şunu da belirteyim. Arkeolojiyi salt alanından çıkarıp böyle diğer disiplinlerle bir araya getirebilmek, bunun bir karşılığını bulabilmek ve bu bağlamda konuklar alabilmek benim adıma da mesleğim adına da mutluluk verici. Öyleyse buradan tüm yetkililere sesleniyorum. Her semte bir arkeolog. Haftaya görüşürüz.